Yazılar da bu Arduino kartıyla geliyor buraya.
Arduino programı.
Bunların hepsini biz bilgisayarda yazdık. Uno kartını bağladık bilgisayara. Bilgisayardan ilk önce Uno kartını yazdık. Sonra tabelaya geçirdik. Aşağıdaki sensörü elimi yok, bir dakika bir sensör. Aşağıdaki sensörü elimi okuttuğumda aşağıdan yukarıya doğru ışıklar yanıyor ve yukarıdaki sensörü elimi okuttuğumda aşağıdan yukarıya doğru ışıklar sönmeye başlıyor. Burada da gördüğünüz gibi biz robotlar şu kara şimşek yapımı.
Kara şimşek.
Bu kara şimşek normalde şeyin üstüne yapılıyordu. Bu robot da aşağıdan başlıyor, sonra yukarıya doğru gelerek burada devam ediyor. Sonra oradan aşağıya doğru geliyor.
Ne işe yarıyor bu robotlar?
Robotlar savaşa alarm veriyor gibi mesela.
Hmm.
Onlara benziyor. Bu Uno kart, bunun arkasında Uno kartı var. İki tane. Şöyle.
Onları nasıl yaptığını anlat.
Bir tane de sensör var.
Kalkma oğlum. Kalkma oğlum.
Anlat bakayım nasıl yaptın.
Bunlar da
Düzenekleri hep siz yaptınız değil mi?
Hepsini Asil yaptı. Lehimleri de.
Hmm.
şu ikinci sensör de şunun altında. Şunun altında görünüyor.
Mat kaplamasını, lehimleri, bütün bağlantıları.
Evet. Şimdi bu ne işe yarayacak? Proje?
Şimdi bu proje ne işe yarayacak? Şimdi öncelikle şu merdiven kısmı, bu merdiven evlerde akıllı merdiven sistemi.
Ha. Hı.
Diyelim ki yukarıdan birisi ineceği zaman buradaki sensör okuyor, yukarıdan ışıklar yanmaya başlıyor.
Ha.
Buradan bir sonra buraya inince buradaki sensör okuyor, merdivenin ışıklarını kapatıyor.
Hmm.
Buradan birisi geldi, sensör okudu.
Bastığı zaman mı? Evet.
Buradan yukarı doğru çıkarken de yukarıya doğru okuyor. Sonra buradan okudu sensör, bu sefer aşağıdan yukarıya doğru ışıklar sönmeye başlayacak. Bu şekilde.
Hmm.
Bunu bütün villalarda, evlerde, dublekslerde kullanabilirsiniz ya da herhangi bir yerde, özel bir yerde. Bu normalde şu robotlar bizim Asil'in 5 yaşında yaptığı robotlardı.
Evet.
Biz bunları şeye çevirdik. Kara Şimşek projesi var. Normalde sıralı olarak yanıyor bu ledler.
Ha.
Bu bir programla yanıyor tabii. Bunu Arduino kartın içine programını attı Asil, bağlantılarını yaptı. Buna da böyle bir düzenek yerleştirip bu hale getirdi. Durum bu. Şimdi geçelim çöp tenekesi projesine.
Takayım mı?
Tak.
Dinle, dinle.
Herkes bir kağıt getirip atabilir.
Tamam. Ben
Sırayla.
Bekle.
var gördüğünüz gibi. Bu sensörü elime okuttuğumda çöp kutusunun kapağı normal bir şekilde açılıyor kendi kendine. Sonra buraya çöp atıyoruz ve kendi geri kapanıyor.
Oo. Güzelmiş.
Öğretmenim peki biz tam çöp atmadan kapanırsak?
Evet.
Evet, buradan başlayalım şuradan.
Geç Sara'dan başla.
Sara.
Sırayla, sırayla.
Öğretmenim kağıdım yok.
Dokunma ama. Ha. Şimdi.
Öğretmenim kağıdım yok.
Evet, arkadaki.
Bana kağıt ver. Kemal sıra sende.
Vay.
Kemal senin sıra.
Sırayla. Abi dokunmuyorsunuz ama. Çünkü bu
Elini.
Uzak.
sensörlü, dokunmuyorsun.
Öğretmenim yüzüme de bakıyor. Evet. Ne yapıyor?
Evet.
Benim.
Evet, sıradaki, hadi seri seri, hadi seri olun.
Ya seni bekliyor. Niye? Ya Necati bir dakika. Bir dakika bir sıra gel şimdi gel. Bir şey söyleyeceğim. Tamam. Asil'in babası.
Hadi sıradaki.
Asil'in babası. Asil'in babası. Video. Bana ama.
Herhalde böyle yapmana gerek yok bence, değil mi? Böyle zaten atmaya çalış, o kendisi açılıyor.
Ha, kendisi açılıyor.
El uzatınca açılıyor.
Evet.
Vay.
Asil yaptı hepsini. Asil. Hepsini Asil yaptı. Evet.
Evet, sırada gelsin.
Senin mi? Kimin
Getir.
Öğretmenim çöp canlı.
Çöp getir.
Sıradaki.
Kızı getirsene.
Nasıl böyle elini gözüküyor mu?
Çöp canlı öğretmenim.
Aa.
Ha.
Getirsene. Hayır getirsene.
Ha.
Çöp kendi kendine açılıyor. Bir dakika. Bir dakika Meryem.
Video çekiliyormuş, fark etmedim şimdi.
Bir şey olmaz.
Yok, bunlara gerek yok.
Ülke hocam bu da dahil mi ama?
Bu ayrı bir proje. Bunlar ayrı. Bunlar ayrı. Kaç tane proje?
5 tane.
5 tane.
Maşallah. Harikasınız. İyi okulumuzda. Evet.
Bu ne işe yarıyormuş hocam?
Bu ne ki?
Bu akıllı merdiven projesi. Buradan sensörle yukarıya doğru çıkıyor.
Kamera çek.
Ne oluyor ne oluyor?
Bunlar da kara şimşek projesi.
Akıllı merdiven mi?
Yok bunlar şimdi buradan merdivene ışıklar mı yanıyor?
Hı hı. Evet.
Ha.
Bu ne? Baba da uğraşmış baba.
Ya en iyisi bu ya.